A K P adına
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Biz de ama da yer alın.
yok, tamam, yok rica ederim.
Bir saniye.
Tamam.
Şu, şu şeyi bir düzeltin lütfen.
Özür dilerim. Heh, tamam düzeltelim. Tamam.
Bir saniye. Önce hangi partiden aday olduğunuzu bilin.
Çok özür. Evet. A K P.
Böyle şey olur mu ya?
A K P.
A K P olur mu ya?
Pardon, AK Parti. Özür. Tamam, orayı düzeltebilir miyiz?
Siz açıklamanızı yapın lütfen.
Başkanım lütfen. Başkanım. Bak lütfen.
Lütfen ya, böyle şey olur mu? Bakın.
Tamam kapatalım, geri alalım.
AK Parti il başkanının yanında duruyorsunuz.
Özür. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Aşk olsun lütfen.
Başkanım lütfen. Tamam.
Arkadaşlar tamam, şu ifadeyi düzelt.
Orayı düzeltelim de. Tamam biz. Evet. Demin de dediğim gibi Adalet ve Kalkınma, yani AK Parti adına, A K P adına
Arkadaşlar lütfen bunu iptal ediyoruz.
çok özür başkanım.
Kardeşim, aday olduğunuz partinin adını bilin.
Ya.
Hangi partiden aday olduğunuzu bilin. Lütfen.
Üzülüyorsunuz başkanım.